Herkese tekrar merhaba. Yeni dersimizde layer'ları göreceğiz. Öncelikli olarak layer'lar ne işe yarıyor? Layer bizim katmanlı çalışmamızı sağlıyor. Mesela sizin karmaşık bir projeniz var. Bunda bazı eksen çizgileriniz var ya da taramalarınız var. Onun dışında ölçülendirmeleriniz var ve üst üste gelecek birkaç parça resminiz var. Bunlarla alakalı bunların her birini ayrı ayrı layer'lara atarsanız eğer, layer'lardan birini açıp kapattığınızda sizin için okuma kolaylığı sağlar ya da farklı renklendirmeler, farklı çizgi kalınlıkları, farklı çizgi tipleri kullanarak projenizi rahatlatmaya, daha profesyonel bir şekilde çalışmanıza yarar sağlar. Öncelikli olarak layer'ları buradaki pencereden Layer Properties'ten aktif edebiliriz ve ekleme yapabiliriz. Bizim şimdi random yani default olarak üstünde bulunduğumuz layer 0 katmanı. Yeni bir layer eklemek istersek eğer buradan New Layer diyerek yeni bir layer ekleyebiliyoruz. Örneğin ben buna eksen diyeyim. Burada eksen çizgilerimi belirteceğim ve bunun renginin şuradan net bir şekilde kırmızı olmasını istiyorum. Çizgi tipimi de gördüğünüz gibi burada continuous diyor default olarak. Load'a bastığım zaman mesela buradan dash seçiyorum. OK diyorum. Sonrasında tekrar burada da dash seçtim ve OK dedim. Benim ikinci katmanımın çizgi tipi, çizgi rengi bu. Eğer isterseniz şuralara iki kere tıklayarak da şunları genişletebilirsiniz. Eğer isterseniz buradan transparanlığını da ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikli olarak bir tane daha ekleme yapalım. Buna da mesela ABC diyelim. Bunun da rengini sarı yapalım. Çizgisi böyle kalsın. Buradan çıkış yapıyorum. Şimdi benim hiçbir şey seçili değilken, ekranımda bir şey yokken aktif olarak gelen katmanım bu 0. Bunu silemiyoruz. Bu olmak zorunda. Sonrasında bir sonraki katmanı da gördüğünüz gibi alfabetik bir şekilde buraya sıralıyor. Öncelikli olarak ben 0 katmanıma bir tane daire çizdim. Bir tane line çizdim. Şimdi ben 0 katmanındayım ama buradan birden fazla katman seçtim. Bunların yani bu dairenin farklı bir katmanda olmasını istiyorum. Mesela ABC katmanında. Bunu seçtiğim zaman bunu otomatikman o katmana atıyor. Gördüğünüz gibi ekranda yine bir şey seçili değil. Aktif katmanım bu. Ama ben buradan ABC'yi seçersem şu andaki aktif katmanım da bu oluyor. Line'ı seçtim. Ben bunun da eksen çizgisi olmasını istiyorum. Eğer isterseniz bunun mesela sarıyı biz az önce dash değil de continuous seçmiş olsaydık bunun özelliğini buradan hemen işte obje üstünde çizgiyi görüntülemek için değiştirme yapabiliyoruz. Öncelikli olarak bunu söyleyelim. Şimdi burada turn a layer on off var. Yani ben bunu kapattığım zaman, şimdiki layer'ı kapattığımda o çizimi bir daha göremiyorum.
Bu çizimi göremiyorum ama o varlığını korumaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi şurada bu ışık işareti mavi oldu. Layer Properties'e geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da aynı özellik aktif. Sonrasında ben bunu freeze yapmak istiyorum. Şu anda bu katmanda olduğum için aynı katmanı freeze yapamıyorum. Ama mesela ekseni freeze yaparsam eğer eksenin olduğu katmanı, eksen katmanındaki objeleri dondurmuş oluyorum. Peki lock ne demek? Kilitleyip kilidini açabiliyoruz. Ben bunu kilitlediğim zaman gördüğünüz gibi rengi hafifçe soluyor. Peki bunun üzerinde hiçbir şey yapamadığım anlamına mı geliyor? Hemen bakalım. Line'ın üstüne geldiğinizde, yani az önce kilitlediğimiz katmanın üstüne geldiğinizde gördüğünüz gibi kenarda küçük bir kilit işareti çıkıyor. Bu bizim line'ımızın kilitli olduğu anlamına geliyor. Mesela ben bir tane line çizeceğim. Şu anda aktifim. Her ne kadar bu kırmızı eksen çizgimi koyduğum eksen katmanımda bulunsa da ben bunun OSnap özelliklerinden faydalanabiliyorum. Bunu da nereden açıyorduk? Buradan açıyorduk. Buradan OSnap'le mesela neyimiz açık? Midpoint'imiz, endpoint'imiz açık değil mi? Buradan midpoint'ini, endpoint'ini yakalayabiliyorum. Tamam. Bunu sildim. Ama ben bunu seçebiliyorum. Evet, ama üstünde herhangi bir değişiklik yapamıyorum. Mesela ben bunu taşımak istiyorum diyelim. Move seçtim. Seçemiyorum. Bana ne diyor? Locked layer. Yani bu katman kilitli. O yüzden bunu seçemezsin diyor. Tamam, o zaman ben bunun kilidini açarım. Şimdi seçeyim. Move dedim. Bunu buradan alıp başka bir yere taşıyabiliyorum. Yani temel olarak layer özellikleri böyle. Burada gördüğümüz özellikler de az önce yaptıklarımızın aynısı, hemen hemen kısa yolları. Bunların her birini tek tek göstermeyeceğim çünkü unutma ihtimaliniz var. Ben yine de mesela şu sıfır katmanıma geleyim. Bir tane kare çizeyim. Şimdi şunları da bir ufaktan inceleyelim. Off dediğiniz zaman off'a tıkladım. Buna tıkladım. Bunun olduğu katmanı kapatıp kapatmak istemediğini soruyor. Yani objeyi seçerek obje üstünden katmanla ilgili özellikler yapabiliyorsunuz. Özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada isolate diyor. Şimdi ben izole edeceğim. Mesela şu sarıyı izole ettim. Enter dedim. İzole etmek demek sizin izole ettiğiniz şey görünüyor sadece ekranda. Geri kalanlarını kapatıyor. Yani burada da göreceğiniz gibi ABC'yi biz izole etmiştik ya, sadece o açık. Diğerlerini turn off yapmış, kapatmış. Buradan diğerlerini de açabilirsiniz. Şunu biraz küçültelim.
Bunun dışında dondurma işlemini yapabiliyoruz tekrar. Mesela ben şu line'ımı seçeceğim. Bunu dondurmak istiyorum. Enter dedim. Çıkış yaptım. Bakıyorum, eksen çizgimi dondurmuş. Yani eksenin içindeki herhangi bir objeyi seçtiğimde onlara aynı özelliği uyguluyor. Bunu daha iyi şöyle gösterebiliriz. Ben yine şimdi eksen için bir tane de daire çizdim, değil mi? Mesela diyelim ABC'yi seçtim. Buradan geldim ya da şöyle yapalım. Dondurma işlemi yapmak istiyorum ben kırmızı olana. Ben bunu seçtiğimde gördüğünüz gibi o katmana dahil olan bütün objeleri dondurma işlemi yapıyor. İsterseniz buradan değiştirebilirsiniz. İsterseniz de buradan tekrar aktif edebilirsiniz. Make Current Layer dediği de default layer'ımı ayarlamasını istediğim şey. Mesela benim current layer'ımı eksen yapsın. Hiçbir şey seçili değilken ekranda gördüğünüz gibi benim aktif layer'ımı eksen yaptım. Buradan da gördüğünüz gibi bütün layer'ları aç ya da işte hepsini unisolate et, yani izolasyonunu kaldır ya da hepsini işte diyelim birden fazla layer'ı dondurdunuz. Sonrasında buna tıklayarak hepsinin dondurmasını açabiliyorsunuz, eritebiliyorsunuz yani. Unlock dediği de yine kilitlenmiş layer'ları açmaya. Şimdi burada gösterdiğim match layer'da sizin layer'larınızı birbirine benzetmeye yarıyor. Matchleşmesini sağlıyor yani mesela. Bunu seçtim, bunu seçtim, bunu seçtim. Enter'a bastım. Son seçtiğimi hepsini, yani son seçtiğime benzetiyor hepsini. Siz nerede, yani hangi katmanlar arasında dolaşarak Enter'a bastığınızda onu şöyle düzeltecek. Bakın, tekrar gösteriyorum. Ben de anlatırken biraz karıştırdım. Şimdi Match Layer dedim. Ben bunu seçtim. Bunu seçtim. Bu ikisini seçeceğim, değil mi? Bunları bir şeye benzeteceğim. Bu iki farklı katmanda seçtiğim şeyleri. Bu ikisini seçtikten sonra Enter'a bastım. Bana Destination Layer diyor. Yani gideceğim, benzeteceğin layer'ı seç diyor. Seçtikten sonra diğer layer'lardaki objeleri son seçiminize benzetiyor. Peki layer'larla anlatabileceğimiz başka nelerimiz var? Change to layer, current layer, previous bir önceki özelliklerine geri dönmesi ya da işte copy object to new layer. Mesela ben bu objeyi yeni bir layer'a aktarmak istiyorum. Enter dediğimde destination layer'ımı seç diyor yine. Oradakileri bir diğer seçtiğim layer'a aktarmamı sağlıyor. Buradan bu tarz özelliklere bakabilirsiniz ihtiyacınız oldukça. Peki burada başka anlatabileceğimiz neler var? Dediğimiz gibi transparanlığını, yani şeffaflığını ayarlayıp çizgi tiplerini, çizgi kalınlıklarını seçebiliyorsunuz. Lock, freeze, on işlemlerini yapabiliyorsunuz. Plot dediği de yazıcıda, yani çıktığınızda bu çizgilerin görünüp görünmemesini ayarlayabiliyorsunuz. Hani mesela çalışırken bana rahatlık olsun diye eksen çizgilerini çizdim ama ben bunları çıktı aldığımda görmek istemiyorum diyorsanız eğer buradan plotun üzerine tekrar tıkladığınızda bunları deaktif edebiliyorsunuz. Line weight dediği de bizim çizgimizin kalınlıklarını ayarlayabildiğimiz.
Özellikler. Description'a da yine açıklama yapabiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz. Örneğin benim çok fazla katmanım var. Diyelim çok büyük bir projede çalışıyorum. Farklı farklı kişiler farklı farklı parçalarını yapıyorlar atıyorum bu projenin. Ben örneğin ABC eksenini arıyorum. Yani çok karışık bir sürü ABC1, ABC2 diye diyelim şeyiniz var. Layer'larınız var. Ya da işte sarı renkli ya da kırmızı renkli olanı arıyorum. Hepsini bana filtrelesin istiyorum. Şimdi ben bir tane daha layer ekleyeyim buraya. Mesela GG diye bir layer yaptım. Bunun da renginin kırmızı olmasını istiyorum. Tamam mı? Şimdi filter dedim. Ben buradan yeni bir filtreleme seçeneği yapacağım. Örneğin kırmızılar dedim. Şimdi color diyor ya bana. Color'dan aynı color'a mensup olanları seçiyorum. Yani aynı rengi seçiyorum diğerleriyle. Gördüğünüz gibi bu filtrelemede all dediğimde hepsini gösteriyor ama kırmızıları seçtiğimde ikisinin de bu aynı kırmızı, bu index color 1 olduğu için bu kırmızıların olduğu yerleri bana toparlayıp böyle kompakt bir şekilde gösteriyor. Layer'larla alakalı temel olarak anlatacaklarımız bu kadardı. Daha katmanlı projeler yaparken bunları sık sık kullanacağız. Biraz daha profesyonel ve rahat bir çalışma sağlıyor size. Farklı projelerde, farklı kişilerle çalışırken mesela benim yaptığım bölüme dokunulmasını istemiyorum. Ben bunu off yapıyorum ya da donduruyorum. Projeyi devrettiğim kişi kendi layer'larının özelliklerini belirtebiliyor falan gibi. Ya da kendiniz farklı açılarda mesela elektrik devresi tasarlıyorsunuz. Bunun için farklı açılarda, farklı elemanlar için farklı layer'lar kurmak zorundasınız ki hem çiziminiz rahatlasın, hem kafanız karışmasın, hem üst üste binme olduğunda bunu çıktı aldığınızda rahatlıkla görebilin, proje okumalarınız kolaylaşsın diye ağırlıklı olarak biz Layer Properties'i böyle kullanıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.